Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Ponçik'e kıyafet aldık ve nedeninden bahsedeceğim size. Bildiğiniz üzere Ponçik'in tüyleri daha çok uzundu. Tombik bir surata sahipti kendisi. <laughs> Ama maalesef kendisinin tüylerini kırptırmak zorunda kaldık. Daha doğrusu makas attırdık. Ve bu süreçte de tıraş ettirdik. Daha doğrusu nasıl söylemek gerekirse tıraş ettirdik Ponçik'i. O da üşüdü. Tabii kış ayına geldik yaklaşık. Yağmur da yağmaya başladı. Onun için ona kıyafet almayı tercih ettik. Ben zaten babamdan rica ettim. Babam da kırmadı. Aldı Ponçik için. Ponçik'in üşüdüğünü de biliyordu. O nedenle alalım dedik. Çünkü zaten bazen evde duruyor. Bazen de kendisine arada bir yuvamız var. Orada kalıyor. Daha çok orayı seviyor. Sakin çünkü. Isırmazsa inşallah kucağıma alacağım. Çünkü bu aralar kendisi biraz agresif. Sabah çok sakindi ama akşama doğru biraz bir enerji patlaması yaşıyoruz. Her gün olduğu gibi. <laughs> Isırıyor. Hayır. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin. Sakin. Gel oğlum. Ponçik. Rahat dur aşkım. Lütfen. Rica ediyorum sana. Nerede bizim tarağımız Ponçik? Ponçik tarağımız nerede? İtiyor beni bir de. Dur burada. Çok kötü dişleri var arkadaşlar ya. Bekle, sabırlı ol. Hayır, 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 hayır. Böyle sevmiyor. Arkadaşlar uzun zamandır tarağını bulamıyordum. Uzun zamandır da tarağını bulamıyordum. O nedenle taramak istedim ve tarağını da buldum zaten. Ve tarayacağım ama kıyafetini ısırıyor. <laughs> Niye yapıyorsun çocuğum sen bunu? Şimdi güzelce tüylerini tarayacağız. Sonrasında kendisine kıyafetini giydireceğiz. <laughs> Aa, elimi ittiriyor. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Isırıyor. Gerçekten bir ısırıyor bir yalıyor. Ben bu hayvanın düzenini anlamış durumda değilim şu an. Sabit bırakamıyorum onu şu an. Isırıyor bir de arkadaşlar. Sırf o eğlensin diye kucağıma alıyorum. Ne yapıyorsun diyorum. Ama bir yandan da sinirleniyorum. Ponçik ısırma ama ısırma. Ben kucağıma aldığım zaman, tamam mı? Şimdi sakinleşti mi? Tamam. Rejiden destek almak <laughs> istiyorum ben.
Canım acıyor baba.
Yok, taranmak istemiyor o kadar.
Aşkım lütfen. Lütfen yapma. Lütfen. Yanlışlıkla beni ısırmaya çalışırken kendi dilini ısıracaksın. Kanayacak sonra. Ponçik. Ponçik. Yapma oğlum lütfen ama. Ponçik gelir misin? Bak bak. Sinirleniyorum yavaştan ama oğlum.
Bence kıyafetini giydir kızım, tarama çünkü istemiyor.
Yavaşça sinirleneceğim.
Taranmayı istemiyor.
En sonunda zapt ettim. Tuttum. Ama tüylerini taramazsam gerçekten acayip bir şekilde tüy dökecek. Kıyafet de mahvolacak.
Sadece elbisesini giydireceksin kızım, hiç taramaya gerek yok ki.
Güzel görünsün oldu şimdi kıyafeti giydiği zaman da. Ben onun iyiliğini düşünüyorum ama. Koca kafalı olan. Koca kafalı olan. Kokla. Yalıyor kıyafetini. Aşkım. Şimdi kıyafeti giyeceğiz. Sevindin mi bu sefer? Bu sefer inşallah sevindi. Çünkü üşüyordu gerçekten de. Beni yalama. Isırmak istediğini biliyorum. Evet, geçirdik. Hadi. Kolları geçirirken beni ısırmasını istemiyorum ama yine bir ısırıya mecbur kalacağız gibime geliyor. Çünkü çok yalamaya başladı ellerimi. Bırak dermişçesine yalıyor ellerimi. Dur aşkım. Diğerini giydireyim, bitiyor. Kıyafet giymeyi gerçekten seviyor. Benim bunu aldığım yerde. Hani biz sosyal medyadan alıyoruz zaten. Bakıyoruz. Güvenli bir sitemiz var. Oradan hani hayvan bakıyoruz, sahipleniyoruz özellikle. Biz de Ponçik'i o siteden sahiplendik ve kendisi çok uslu bir oğlan. Tabii kaybolmadan önceydi. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Daha tamamını giydiremedim. Şöyle biraz aşağı insin. Tamam oldu. Oğlumu ne kadar çok yakıştı değil mi babası? <laughs> Kimliğinde Karataş yazıyor hayvanın. Ne yapalım şimdi? Arkadaşlar hayvan sahiplenecekseniz bu kelimelere de alışmanız lazım gerçekten. Çünkü kimliklerinde sizin soyadınızı taşıyacak.
Gel.
Kalkası hiç yok.
Gel hadi. Gel hadi.
Hı.
Güzel bir şey oldu, kamuflaj oldu.
Arkadaşlar Ponçik'in tepkisi şu an niye like atmıyorsunuz, niye abone olmuyorsunuz tepkisi. O nedenle size küstü bakın. Sizinle konuşmayacakmış Ponçik. Değil mi baba?
Muhtemelen öyle olacak.
Gel otur bakalım. Otur.
<laughs>
Otur. Aferin oğlum. Aferin oğlum.
Ponçi'ye ne kadar bazı durumlarda sinirlensek de hayvana şiddete.
Şimdi oraya geçeceğim. Bekle. Bekle orada.
Baba bana bir çevirir misin? Buradan bir kamu spotu vereceğim.
Bekle. Bekle.
Arkadaşlar ne kadar hayvanlara bazı durumlarda haylazlık yapsalar da sinirlensek de vurmamamız gerekiyor.
Otur.
Biz de zaten şiddete eğilimli yapmıyoruz Ponçi'yi eğitmeyi.
Aferin.
Ponçi'yi ben mamayla eğitiyorum. Hani mamasını gerçekten çok seven bir hayvan. Özellikle yemeği benim gibi çok seviyor. Halimden de görüyorsunuz zaten. Gidiyor. Ama arkadaşlar gerçekten bir kamu spotu vermek istiyorum.
Bak ben nereye gidiyorsam yanıma geliyor bak. Yanıma geliyor.
Hayvanlara vurmayalım arkadaşlar.
Gel. Otur bakalım oğlum.
Kadına şiddete, insanlara şiddete ve hayvanlara şiddete gerçekten hayır diyoruz, değil mi babişko?
Otur. Otur oğlum. Aynen.
Çünkü onlar kendini anlatamayan masum canlar.
Aferin oğlum benim. Aferin akıllı oğlum benim. Aferin. Otur orada. Otur.
Ya yiyesim geliyor Ponçi'yi bazen.
Otur. Otur babacığım. Otur. Bekle orada. Bekle orada.
Otur. Ponçik otur.
Yok, beklemeye tahammül yok. Gel yanıma. Gel yanıma. Otur bakalım. <laughs> Aferin. Aferin oğlum. Hadi. Herkese iyi akşamlar de. Hadi. Pati ver.
Ponçi'yi bir rapçi yapabilir miyiz baba?
Pati ver. Ver. Pati ver bakalım.
Pati ver. Ponçik. Hiç öylesi yok şu an.
Tamam. Hadi. Herkese iyi akşamlar dileyelim.
Keyfi yok bu akşam. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ponçik. Hepimiz sizi çok seviyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Ponçik.
Bay bay. Aşkım benim.